Bağışlanmamıza vesile eylesin. Muhterem müminler, maddi imkanların çok fazla olduğu, maneviyatın ise körelmeye yüz tuttuğu şu zamanımız içerisinde böyle bir çağda yaşıyoruz. Hedeflerin, amaçların maddi imkanlar olduğu, maneviyatın ise gittikçe unutulduğu, körelmeye başlandığı, geri plana atıldığı, her şeyin maddeye döndüğü bir zamanda ve zamanın insanlarında bunlarla bu çağda yaşıyoruz. Merhamet, şefkat, değerkanlık gibi ulvi duygular ise can çekişmekteyken güzel duygular, insani duygular, faziletli duygular, merhamet ve şefkat gerçekten şu an can çekişmekteyken öfke, hiddet, şiddet bütün dünyayı abluka altına almakta, haksızlık ve zulümle insanoğlu insanlığından çıkmakta, hayatı yaşanmaz hale getirmekte, kendi kuyusunu da bu vesileyle kendisi kazmakta. Peki asrımızın, çağımızın ve zamanımızın en çok ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi olan, o en güzel ve ulvi duygulardan olan merhamet nedir? Merhamet, insanı kendine ve başkalarına iyilik ve yardım etmeye yönlendiren acıma duygusunun ta kendisidir. Merhamet, sıradan ve basit bir acıma duygusu değildir. Merhametten bütün yaratılmışlara sevgi ve şefkatle yaklaşma, onları kötülükten, zulümden korumaya ve kurtarmaya yardım etme, bağışta bulunma, affetme gibi güzel huy ve davranışlar ortaya çıkar. Hepsinin temelinde merhamet duygusu vardır. Merhamet, sevgi, saygı, sabır, doğruluk gibi yaşanarak öğrenilen duygulardandır. Merhamet duygusu ancak sevginin, saygının, şefkatin, hoşgörünün, yardımlaşmanın yaşanıldığı eğitim ortamlarında öğrenilebilir ve bu ortamlarda gelişebilir. Yani baskı, korku, şiddet, kin, tehdit, nefret, öc alma gibi duyguların hakim olduğu ortamlardan merhametli insan yetişmesi zordur. Sevgi, sevgiyi, korku, korkuyu, merhamet de merhameti doğurur.
Eğer merhametin aramızda, toplumumuzda, sokağımızda, şehrimizde, ülkemizde, dünyada yayılmasını ve hakim olmasını arzu ediyorsak, önce kendi iç dünyamızda merhametle hareket etmeliyiz. Çevremize merhametle, sevgiyle, şefkatle davranmayı öğütlemeli ama buna da güzel örnek olmalıyız. Çocuklarımıza veya sözümüzün, nazımızın geçeceği yerlere ne kadar merhametten, güzelliklerden bahsetsek bile eğer kendimiz gerek onlara gerek çevremize karşı acımasız, merhametsiz, öç alma duygularıyla hareket eden, kindar ve sürekli insanlara kin besleyen bir tablo çizersek, bu kötü vasıflar çevremizdeki veya nasihat ettiğimiz evlad-ı iyalimize, torun torbamıza, meşayihimize herhangi bir tesirde bulunmaz. Bunun için merhameti yaşayarak ve gerçekten merhamet özelliklerini ve güzelliklerini sergileyerek göstermeliyiz. Merhamet, insanoğlunun temel insani duygularından birisidir. Bu duyguya sahip olmayan bir insan her türlü felakete sebep olabilir. Bu durumda merhamet duygusunun insanlığı hatırlatan sıfatlarının en önemlilerinden olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir insanda merhamet yoksa zaten onu tanımlarken bile ne diye tanımlarız? Acımasız, gaddar, suratsız, meymenetsiz, onda merhamet yoktur. Suyu bile içilmez, yüzüne bakılmaz, eli tutulmaz. Değil mi? Böyle merhametten yoksun olan insanları bile anlatırken, velev ki bunlar sevdiğimiz, yakınımız bile insanlar olsa bile anlatırken benim şeyim olur ama, şunum olur ama acımasız gaddarın tekidir diye ifade ederiz. Neden? Merhametten yoksun olduğu için ondan bir hayır, ondan bir fayda gelmeyeceği kanaatindeyizdir. Hatta öyledir ki muhterem müminler, özellikle kedilerden hani şöyle bir yola çıkacak olursak, o sokaktaki gördüğümüz kediler bile merhametli insanların, ikram sahibi insanların ayaklarına dolanırlar. Aç olsun tok olsun, onların da öyle bir özelliği var. Onlar sevgi gelecek yeri, merhametli kimseyi bulurlar. Zaten eğer bir kez tekme yemişse de bir daha kolayına yaklaşmaz. Kediden bahsediyorum. Yani eğer merhamet bir insanda varsa onu hayvanlar bile yerine göre yakalayabilir, bulabilir. Bir insanda merhamet yoksa hayvan bile sevmiyor. Bırakın insanı.
Ve onun şerrinden yolunu değiştiriyor. Aman bugün görmeyeyim, aman onu ne kadar görmezsem işim hayırlı olur. Bunun için bu durumda merhamet duygusu, rahmet ve şefkat duygusundan yoksun bulunan kalbin sahibi genelde kaba, katı, acımasız bir insan olur. Bu kötü vasıflardan ise ancak zulüm ve adaletsizlik, bunlardan da huzursuzluk doğar. Sofrasında huzursuz olur, evinde huzursuz olur, eşiyle sürekli huzursuzluk arar, çoluk çocuğuyla sürekli huzursuzluk çıkar. Şöyle orta yolu bulayım şeyine gitmez. Anne babasında kusur bulmaya başlar, eşinde bulmaya başlar, kadın erkek fark etmez. Çoluk çocuğunda bulmaya başlar. Ne hikmetse hep doğruyu da kendinde görür. Karşısına kim gelirse gelsin hep kusur, hata ondadır. Ama merhamet nazarıyla baktığında o zaman kendi kusurlarını da görür. Başkasına da söylediği incitmeden olur, kırmadan olur, dökmeden olur, dağıtmadan olur ve merhametin dışarıya tecellisi de vuku bulmuş olur. Bildiğimiz gibi Yüce Rabbimiz Rahman ve Rahim'dir. Her işe onun bu yüce sıfatlarıyla başlarız. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen, bağışlayan, acıyan, affeden, şefkat gösteren, derdine çözüm veren, gönlüne şifa veren, gözüne surur veren, Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın adıyla diye her şeye böyle başlarız. İnsanlarda ve bütün canlılarda bulunan acıma ve merhamet duygusu da Allahu Teala'nın muhterem müminler Rahman sıfatının tecellisidir. Dünyadaki bütün canlılarda, yaratılmış bütün mahlukattaki merhamet, sevgi, şefkat duygusunun kaynağı Yüce Mevlamızın Rahman sıfatı celilesinden gelmektedir. Dünyadayken mümine, müminata, kafire, kafirata, canlıya, haşerata, her birine rahmet eden, Rahman olan Allah Teala'nın ismi azamıyla bütün canlılar da bu isim hürmetine rahmet ve merhamet duygularına faiz olur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnne rahme min şücnetun er-Rahman. Şüphesiz ki acıma, merhamet duygusu Rahman olan Allah'tan bir cüzdür. Şüphesiz Rabbimiz şöyle de buyurmuştur. Şüphesiz ki rahmetim gazabımın önüne geçmiştir. Rahmeti Allah Azze ve Celle'nin bütün kainatı, bütün zerreyi, bütün alemi kuşatmıştır.
Güzel bir kul olmayı arzu eden bizler de Allah-u Teala'nın kullarına karşı o Rahman sıfatının tecellisi olan merhamet, şefkat duygularıyla muamele etmeliyiz. Böyle davranmalıyız. Böyle davrandığımızda aynı karşılığı yine karşı taraftan da göreceğiz. Kalbinde merhamet duygusu taşıyan bir insan içinde ilahi bir cevher taşıyor demektir. Merhameti olmayan kişi bu ilahi nimetten nasipsiz kalmıştır. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocukları sevip okşamasına hayret eden ve 10 çocuğundan hiçbirini kucağına alıp sevmediğiyle övünen bir bedeviye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu cevabı hepimizin malumudur. Şayet Allah Celle Celaluhu senin kalbinden merhameti söküp atmışsa ben sana ne yapabilirim? Merhamet etmeyene merhamet edilmez buyurmuştur. İşte bütün bunlar sevginin, merhametin bir tezahürüdür. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu merhametli olanlara rahmetle muamele eder. Sizler yeryüzündekilere merhametli olun ki göktekiler de size rahmet etsin. Rahim, akrabalık bağı Rahman olan Allah Teala'dan bir bağdır. Akrabalık ilişkileri, hukuk, hak, bütün bunlar kim onu korursa Allahu Teala onunla o kimseler arasında rahmet bağı kurar. Kim de o bağı kopartırsa, akrabalık bağlarını kopartırsa, sıla-i rahimi kopartırsa, merhametsiz, katı, acımasız davranırsa Allah Teala da ondan rahmet bağını koparır buyurmaktadır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Davud ve Tirmizi'nin rivayetiyle. Onun için merhametle muamele etmemiz, merhametle davranmamız, Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın da bize Rahman ve Rahim sıfatlarıyla, rahmetiyle muamele etmesine vesile olur. Merhamet aynı zamanda ağlamayı, affetmeyi, el uzatmayı, feda etmeyi öğreten bir duygudur. Allah-u Teala'nın yarattıklarından hiçbirine zulmü reva görmeyip ve içlerindeki acizlerin zayıf hallerine acıyıp imdat ve yardımlarına koşmaktır. Bu durumda merhamet yüksek derecede bir şefkat adımıdır. Merhamet insanı hayvanlardan bile şiddetten uzak ve yumuşak bir şekilde davranmaya teşvik eder. Merhamet, ahlaki erdemlerin ve faziletlerin en büyüklerindendir. Fakat nezaketle, güzel davranışla yapılmayınca da merhametli davranmamızın herhangi bir tadı kalmaz ve bu merhametle davranmamız, davrandığımız kişiyi hoşnut ve mutlu da etmez. Hani şu örnekte olduğu gibi başa kakılan bir sadaka gibi. Kişi merhametini de nazik bir üslup, nazik bir dil, karşı tarafı kırmadan. Çünkü merhametin insandaki yeri muhterem müminler kalptir, gönüldür. Gönülden gelen bir şeyde ise katlanma ve zorlanmanın olması söz konusu değildir. Merhamet, insana mağlup olan hasmın hata ve kusurunu af ve düşmanlarını dost ettirir. Merhamet en büyük güçtür, affedebilmek, merhametli davranabilmek. Şiddet ise aslında güç gibi görünse de güçsüzlüğün bir göstergesidir. O halde baskı, korku, tehdit, kin, nefret, öç alma gibi duygular yerine sevgi, saygı, hoşgörü, merhamet gibi olumlu duyguları çocuklarımıza ve gençlerimize öğretmeliyiz. Sürekli öç alma, kin duygularıyla yetişen, sana biri çimcik mi attı, hemen dön kafasına vur. Biri şöyle mi dedi, sen misliyle söyle. Sana bir taş atana iki tane at. Sana kütleyene sen daha sert vur. Hani ne diyor bazen insan, işte çocuğum kendini korumayı öğrensin, savunmayı bilsin diye böyle söylüyorum. Ama işte böyle sürekli vur, kır, dök, intikam al, öc al, şu bu duygularla yetiştiği zaman belirli bir çağa geldiğinde o katılaşmış kalp, o sert bakış, o acımasız bakışlar sana da yönelecek. Ve çevresinde o kimse aynen acımasız, merhametsiz, meymenetsiz olarak da anılmaya başlayacak. Çünkü artık o duygularla yetiştiği için içinde merhametten bir şey kalmayacak. Çocuğun sağlıklı, bedensel, ruhsal ve sosyal gelişimi sevgi dolu, sıcak bir ortamda yetişmesine bağlıdır. Böyle bir ortamı sağlayan ilk ve temel topluluk kuşkusuz ki ailelerdir. Merhamet duygusunun kazanılmasında ailelerimizin etkisi kaçınılmazdır. Yüce Kitabımız Kur'an, merhametin ailede eşler arasından başlayarak çocuklar ve komşular şeklinde dışa doğru bir açılımla devam etmesi gerektiğine dikkatlerimizi çekmiştir. Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız Nisa suresinde bizlere bu hususu şöyle bildirmektedir. Estaizu billah. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا Allah'a kulluk edin. Allah-u Teala'ya layıkıyla kul olun ve hiçbir şeyi ve la tuşriku bihi şey'en, hiçbir şeyi Allah-u Teala'ya ortak ve denk tutmayın. Ortak koşmayın. Ve bil valideyni ihsanen, anne babanıza iyilik edin. Anne babanıza ikram edin. Anne babanıza hürmet edin. Anne babanıza dua edin. Anne babanızdan dua alın. Rabbimiz kendisine güzel bir kul olmamızı, sonra da merhamet menbaı olarak gördüğümüz Allah-u Teala'nın merhametinin bize en güzel göstergelerinden olan anne babamıza iyi davranmamızı emrediyor. Ve bizil kurba, akrabalarınıza iyi davranın. Kan bağı olanlara, hısımlarınıza, akrabayı talukatlarınıza güzel davranın. Merhametle davranın. Merhametle bakın, merhametle karşılık göreceksiniz. Vel yetâmâ vel mesâkîn. Yetimlere ve muhtaçlara iyi davranın. Onlara ilgi, şefkat ve merhamet gösterin. Daha ve bizil kurba ve caridil kurba, yakın komşuya, evinin yakınındaki komşu, vel caril cünübi, uzaktaki komşuya, yakındakine de uzaktakine de, ona da yetişmen gereken yerler olur. Onun da yerine göre derdine deva olman gereken yerler olur. Yerine göre onunla da ağlaman gerekir. Onunla da gülmen gerekir. Onun da halini hatırını sorman gerekir. Bütün bunlar bizim merhametimizin bir eseridir. Yanınızdaki arkadaşa, yolda kalmışa ve emriniz altında bulunanlara iyilik yapın. Nisa suresinde 36. ayet Rabbimiz emri ferman buyuruyor. Bize merhametin güzelliğini açan kapı. Anne babadan, Allah-u Teala'ya güzel kul olmaktan başlıyor. Anne babaya, akrabaya, yakın uzak komşuya, arkadaşa, yolda kalmışa, elinin altında, emrinin altında, yanında çalışan patronu, amiri, işçisi, beraberinde olan her biri birbirine iyilikle davranın. İyi muamele edin, merhamet edin. Allah-u Teala'nın cüzlerinden bir cüz olan merhametin en güzel numunelerini ve en güzel ortamlarını sunun. İşte konumuzun da ana temeli olan bu hafta boyunca da işleyeceğimiz bütün konuşmalarda, sohbette işlenecek olan ailenin önemi ve ailede merhamet.
Aslında zamanın illeti bu merhametten insanların yoksun kalması. Ama bunun başlangıç yerleri de aile. Ailenin korunması ve ailenin güzel ve sağlam bilgilerle donatılması. İşte bugün Filistin'de, Gazze'de, birçok coğrafyada örneğin özellikle Müslümanların katledilmesi insanların merhametsizliğindendir. Zaten iman yoksa, Allah'a korku yoksa, Allah-u Teala'dan utanma yoksa orada zaten merhamet beklenemiyor. Onun haricindeki merhamet göstergeleri şovdan ibaret. Hani birini gördüğü zaman yiyecek vereceğim, mama vereceğim ben diye böyle bazen çıkıyor. Sonra geçtiği zaman arkadan hemen tekmeyi atıyor. Hayvana, kediye, köpeğe neyse. İşte bunlar aynen Yahudinin, Siyonistin veya yandaşlarının hani Müslümanlara insan hakkıymış gibi, merhametmiş gibi bakmaları da böyle. Hani iyice aklında kalması için geçen de vardı ya haberlerde, biri köpeğini gezdiriyor, başka bir köpek ona havlayınca demir çubuğunu kafasına sokacak kadar şiddetle saldırıyor. Hani seviyordun, hani merhamet vardı, seninki olunca sempatik, başkasında olduğu zaman taarruz edebilirsin demir çubuğuyla kafasına. İşte Siyonistlerin Müslümanlara bakış açısından da bir örnek. Evinde sofra yiyenleri katledebiliyor, sofrada yemek yiyenleri. Gece yatan insanları uykuda öldürebiliyor. Hastanede zaten onların saldırısından yaralanmış, deva bekleyen insanları katledebiliyor. Bütün bunlar merhametsizliğin ve merhamete ne kadar ihtiyacımız olduğunun bir göstergesi. Bütün insanların birbirine karşı merhametle muamele etmeye muhtaçtır. Bakınız, hep okuduğumuz bir ayet var. Hatta namazlardan sonra tesbih çektikten sonra duaya bile bazen onunla başlarız değil mi? Estaizu billah. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Bazen bazı şeyleri fazla okuduğumuzda, kullandığımızda manasını hemen unutabiliyoruz. Böyle bize çok hafif gelebiliyor. Resulüm, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bakın, rahmet peygamberi. Peygamber Efendimizin alemlerin hürmetine yaratıldığını Yüce Mevlamız hadis kutsisinde beyan ediyor. Resulüm, biz seni rahmet olarak gönderdik. Seni kral, hükümdar olarak gönderdik buyurmuyor. Hükümdar peygamberler de var. Seni şu kadar Ebu Kubeys Dağı'nın altını yaparak gönderdik demiyor Yüce Mevlamız. Resulüm, seni rahmet olarak gönderdik. Rahmetin elçisi olarak gönderdik. Rahmeti öğretesin, öğütleyesin diye gönderdik. O zaman en başta Müslüman bütün rahmet duygularına ve bu güzel vasıflara en başta haiz olacak ama ilk uygulamaya başlayacağı yer göstergeye başlayacağı yer ailesinden başlayacak. Anne, baba, eş, evlat, iyal, yakın komşu, uzak komşu, akraba, bütün bunlara. Yüce Mevlamız Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum fahzeruh. Bazen insanoğlu öyle bir hale gelir ki asıl ailede olması gereken sevgi ve saygıya dayalı bir birlikteliğin kurulmasıdır. Bunun merhameti tamamladığını söyleyebiliriz. Eğer ailede birbirine saygı, sevgi, hoşgörü, güzellik, anlama, dinleme, bütün bunlar yerine geldiğinde işte o zaman merhametin altyapısı hazırlanmaya başlamıştır. Bu merhametin tamamlandığını da söyleyeyim ama sevgi ve saygının azaldığı, doğal sınırların aşıldığı, bakınız günümüzdeki televizyon dizilerinin, mecmuaların, internette okuduğumuz haberlerin, o gündüz kuşağı diye evde boş duran insanlara dayatılan saçma sapan ve milyonda bir olacak örnekleri sanki her gün oluyormuş gibi ahlaksız, seviyesiz, düşük şeyleri sürekli işleyerek o vahşeti, merhametsizliği, sevgisizliği ve ahlaksızlığı insanlara sunan şeylerle yoğrulduğu zaman insanlar çok ağır sorunlar yaşayabiliyor evlerinde. Aile bireyleri arasındaki sorunların zaman zaman düşmanlık derecesine kadar dahi varabildiğini görüyoruz. Yüce Mevlamız buyuruyor Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de: Ya eyyühellezine amenu inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum fahzeruh. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar da vardır. Onlardan sakının ama affeder ve kusurlarını başlarına kakmaz ve onları hoş görürseniz bilin ki Allah Celle Celaluhu çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Burada eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlardan aslında birinci derecede İslam'ın ilk geldiği yıllarda Müslüman İslam'a girmelerinden dolayı düşman olanlar, ama günümüzde bunu nasıl anlayacağız? Bundan dolayı zaten bize düşmandırlar. Bazen dini emirler böyle insanların hoşuna gitmez ya. Ya şu dedem de hala şu kafadan çıkamadı, hala Osmanlı çağında yaşıyor sanki. Şu annem babam da hala bu kafada. Biz şey çağındayız, milenyumdayız, onu da geçtik, bilmem ne çağına geldik, uzay çağındayız. Z kuşağı, X kuşağı, bilmem ne kuşağı gibi bağlamlarla insanlar kendi yetiştiği evine, kendi ana babasını, Anadolu'da güzel bir söz vardır.
Kirpi, kestane çıkmış kestane kirpisi kendi kabuğunu beğenmemiş derler. Ah ne kadar diken. İnsan bakıyorsun ki kendi eteğinde yetişmiş evladı, iyali işte merhamet duygularından uzak yetişirse saygı, sevgi, hoşgörü, muhabbet, anne, baba, dede, hala, nine, dayı, kardeş, teyze, akraba hep bunlarla böyle muhabbet duygularıyla yetişirse muhabbetle bakar. Anne babaya öf bile diyemez. Ama bu bağlar böyle yavaşlatılırsa, kopulursa, ahlaksızlığı güzel örnek olarak sunulursa çocuklarımıza, gençlerimize ve bir de konumuz da zaten hep bu hafta bu aile olduğu için hutbemizde de konumuz bu hususta ama kısaca şunu da değineyim. Çocuklarımızın yetiştirilmesi, terbiye edilmesi, bakınız burası önemlidir. Allah'a ve Resulüne, Hazreti Kur'an'a ve Sünnet-i Resulullah'a ve ailesi ortamında yapılmayıp televizyonlardaki dizilere, şarkıcılara, rol modellere, futbolcusuna, dansçısına, şarkıcısına, şuna buna rol model olarak çocukların ahlaki seviyeleri bırakılırsa onlar da davulcuyu gören davul çalar, zurnacıyı gören zurna çalar mantığıyla maalesef böyle yetişirler. Evimizde Allah ve Resulü'nün terbiye usulleriyle önce kendimiz merhametin bütün zırhlarını kuşanalım. Merhametin güzelliğini en güzel haliyle sergileyelim. Unutmayalım ki muhterem müminler, evinde ailesine, eşine, anne babasına, çocuğuna, torun torbasına, kapı bir komşusuna merhametli olmayan, iyi davranmayan, eşine şiddet uygulayan, çoluk çocuğuna şiddet uygulayan, kadın erkek fark etmez, birbirlerine sevgiyle bakmayan insan dışarıda ya ne kadar kibar adam, ne kadar centilmen adam, ne kadar güzel insan, naif deseler de beş para etmez. Önce evine, anne babaya, eşine, çoluk çocuğuna onlar söyle, seni gördüğü zaman içleri gülecek. Göremediği zaman üzülecek. Sen onları göremediğin zaman üzüleceksin. Nerede diyeceksin? Bir şey mi oldu? Merak edeceksin, üzüleceksin. Gördüğünde sevileceksin. Mesele dışarıda cömert adam, iyi adam, kibar adam, iyi kadın, kibar kadın değil. Ne güzel anne, ne güzel evlat, ne güzel baba, ne güzel dede. Bunu dedirtmeliyiz. Böyle olmalı. Zaten evinde güzel olan dışarıya zaten güzel olur. Ama toplumumuzdaki hastalıklardan bir tanesi evinde çapoz, evinde darmadağınık, evinde suratsız, evinde geçimsiz, dışarıya çıkınca başka bir kimliğe bürünüp insanlar önce evine güzel görünür. Evinde iyi ol, zaten dışarıda da iyi olacaktır mümin.
Tabi bu sözleri sizlere tenzih ederek söylüyoruz ama bütün Müslüman hayatında bu güzellikleri kuşandığı zaman kendi güzel olacak, gönlü güzel olacak, etrafı güzel olacak, sofrası güzel ve neşeli olacak, çevreye bu yayılacak, merhamet merhameti doğuracak. Rabbim rahmet peygamberinin ümmeti olmakla iftihar ettiğimiz şu dünyada güzel ameller ve güzel davranışlar sergilemeyi, merhamet